Yok yok, şu anda ekmek var mı? Yok yok.
Yeni bir güne günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Kahvaltı masamızdan size günaydın diyeyim dedim. Şu anda bizde saat dokuza çeyrek var. Normalinde biz <laughs> çok erkenden daha kahvaltı yaparız ama adamım gece hastalandı. Mide bağırsak rahatsızlığına tutuldu. Herkes kendine <laughs> onun için gece seferberlik ilan ettik. Bakalım saat kaçta artık sofraya otururuz. Normalinde bugün planlarımız köye gitmekti. Ama onun durumuna bir bakacağız. Ee, nasıl durumuysa, kendine cesaret ediyorsa köye çıkacağız. Artık günümüzü bir başlatalım. Ee, evet, görüşürüz videonun ilerleyen dakikalarında. O zaman siz de görürsünüz. Normalde ben sabahtan yürüyüşle açarım günümü ama bugün nasip değilmiş. Olsun. Her işin başı sağlık. Görüşme dileğiyle arkadaşlarım. Arabamıza bindik, köye gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda altı Ağustos saat on ikiyi beş geçiyor. Ee, Niksar'ın çıkışına geldik. Her zaman bu fırıncıda dururuz. Tekel ekmek fırını diye. <laughs> Buradan köpeklere giderken ekmek alıyoruz. Ee, biraz ufacık tefecik kendimiz için bir şeyler alıyoruz. İçeceğimizi alıyoruz. Ondan sonra köye doğru e, yol aldık. Mahmut kendini biraz iyi hissediyor. Bugün e, emmizadeleriyle, amcalarıyla, yani baba tarafıyla e, adamcak e, köyde buluşacaklar. E, çok eğleniyorlar oraya gidince. Bugün için sözleşmişlerdi. Başka bir şey için olsaydı gitmezdi. Ama sırf o <laughs> bir arada olmak için, o eğlenceyi kaçırmamak için gidiyor ama geceye bakaraktan kendini daha iyi hissediyor. Çok uzattım herhalde. Biz de çocuklarla işte köyde kabristanlığın üstüne falan gidince e, biraz dolaşırız köyde. Ondan sonra da Niksar'dan beri e, Gülten annemi alıp ondan sonra Tokat'a geçeceğiz. Bugün bu vlog ya çok uzun bir vlog olur <laughs> diğer günlere bakarak ya da ikiye bölerim artık. Günümüz artık ne gösteriyorsa bakarsınız. Hiçbir şey çekemem ama çekmek istiyorum çünkü bizim köy gerçekten, herkesin köyü kendine güzeldir ya. Güzel ya, bizim memleketimiz tümü tümüne Türkiye'miz çok güzel. Bence değerini bilmemiz lazım. Yakmamamız lazım hiçbir şeye. Ne canlıyı ne hayvanları. Hayvanlar da canlı ama umarım siz beni anladınız ne demek istediğimizi. Doğayı hiç zarar vermememiz lazım. İnsanlığa da. Doğanın içinde tabii hayvanlarımız da var. Hadi görüşme dileğiyle.
İzleyin. Görüntü biraz sallanırsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda Niksar Yaylası'ndayız. Niksar'ın yaylasındayız.
Çam
Çamiçi Yaylası. Altta da yazarım. Biz de Çamiçi Yaylası'nın <laughs> yaylasındayız. Bir de bizim köyün ekstradan bir yaylası var. Bakın. Nasıl yeşil. Bu yeşil daha da yeşil olacak. Yeşilliği de sevmeyin ne bileyim.
Bilemem.
Sen kendin mi topladın o yayla çiçeklerini?
Evet.
Aferin sana. Harçlığını mı kazanıyorsun okul için?
Hı.
Okey. Ver amcası.
Ah.
İki tane mi?
İkisi de mi o fiyata? Tamam. İkisi mi birim? Gel sen onun birini al da devam satarsın.
Ha. İkisi mi bir tanesi mi bunun yüz?
İki tane hepsi.
İki tane yüz T L.
Hı hı.
Tamam.
Sen Mahmut amcası, sen ona birini ver de diğerini de başka amcalara versin.
Sen de kalsın.
Hem cep harçlığını yapmış olur.
Al o zaman. Oldu mu?
Aferin sana.
Oldu.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sağ ol, aufpassen.
Onların köyüdür burası Simge.
Çocuğa harçlık olsun. Verilen para yüzünden bundan. Ich das gut böyle.
Bunu bileniniz var mı? Çocuk ne güzel toplamış yaylalardan. Cep harçlığını çıkarıyor.
Yayla çiçeği.
Evet, yayla çiçeği bizim burada. Bunun kesin farklı farklı isimleri vardır.
Bizim burada yayla çiçeği de.
O.
Şu yol istikameti, istikameti direkt gidersin.
Direkt mi? Şu taraf, yani gösterdiğim taraf gidersen.
Şu tarafta Karadeniz yoluna çıkıyor. Sahil yoluna.
Hı hı.
Oradan bazı Gürcistanlar bile, Gürcüler bile o yoldan bu yolu takip ediyor.
Ha, Gürcistan'a.
Gürcistan'da evet.
Karayolları açıldı yani.
Karayolları.
Hı hı. Bilinen.
Benim bildiğim, bildiğim duyduğum öyle yani.
Ama amcan da dedi.
Ve amcam ne dedi?
Amcan dediyse doğrudur kendisinin, çünkü e,
Gitmiş diyorlar. Gürcistan'a arabayla.
evet, kendisi oradan gidiyor. Evet. Köyümüze e, giriyoruz <laughs> şimdi. Bizim köyün has adı, gerçek adı aslında Olukalan.
Burası Özveren Köyü.
E, burası evet iki köy bir belediye olsun diye birleşmişlerdi. Sene bilmem kaç.
doksan küsur senesi.
İşte doksan senelerinde. Evet. O zaman bizim köyün adı Özalan oldu. Özveren'le birlikte. Köyüyle birlikte.
Şöyle öz Özveren'den gelme.
Ya.
Alanda Olukalan alan beraber birleşince Özalan olmuş oluyor.
Evet.
Yavaş yavaş bizim köye yaklaşıyoruz. Şu sıklığa, şu ormana bir bakın hele. Yeşilliğe bir bakın. Bizim köyün rakımı deniz seviyesine yüksekliği bin iki yüz metre neredeyse. Yani bin rakım
bin iki yüz rakım del. Rakım.
dedim ama ben ne dedim? Rakım demedim mi?
Rakım dedim ya, dedin dedim ben, ben karıştırdım, özür dilerim.
<laughs> Yo, yanlış söylediysem doğrusunu söyleyeyim.
Ben de bugün beni şey
<laughs> Kocam Bey demin videonun başında söylediğim gibi biraz rahatsız. Ama Darm problemi, <laughs> Magen-Darm problemi, kafan vurmuş olamaz. Neyse. Ee, hadi daha yavaş yavaş giriyoruz.
geldik. Burası da bizim köyümüz. Mezarlığa gidiyorlar.
Hı hı. Kadir amca gelin oraya mı bırakak eve yine arabayı?
Hmm.
Tamam. Hey, şunu da babamı zannettim.
<laughs>
Babama burada olduğunu bilsem ama değil işte, Didim'diler.
Şuna bir hatırlatma yapayım. Bizim köyün muhtarı da bizim benim eşimin babası, Semra'nın babası. Ramazan babamız bizim köyün muhtarı. O da bir belirti yapayım dedim.
Şu anda öğlen ezanı veriliyor.
Baksana. Neredeyiz?
Fasulyelere bakın. Biz ilk geldiğimizde köyümüze arkadaşlarım, ilk önce yaptığımız büyüklerimizin üstüne gelmektir. Bir dua okumaktır onlar için. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Ellerine sağlık. Güzel yapıyorsun.
Bu da bizim köyümüzün camisi, yani eski camisi. E, tarihi de yazıyor da göstereyim size.
İlk yapılışı bin sekiz yüz on sekiz.
Evet. Bizim köyün kuruluş yıllarındaki büyük dedelerimizin yaptırdığı bir cami. Koruma altında. Şimdi yukarıya. Bizim köyde herkes böyle kabile kabile yatar. Aile aile, soy soy öyle. Karışık değil. Bizim köyde bir de iki tane cami var. Ee, cami, evet iki de cami var. Bir de cemevimiz var. İki tane de mezarlığımız var.
Geçen
İki dedim. İki tane mezarlığımız diyeceğimiz yere iki tane camimiz var dedim. Ama o da doğru. İki de camimiz var. Sadece düzelttim orada. <laughs> Musta iki tane de mezarlığımız var dedim. Burada Mahmut'un, demin dedemin yanına geldiğimiz yer. Mahmut'un baba tarafı yatıyor. Bu yukarıda da bize seyrekler derler. Mahmutlara pıs, bıcılar derler. Aman. Bir duanızı alırız arkadaşlar. En son bu yukarıya çıktığımızda Nisan ayında anneannemi toprağa verdik. Kendisi yüz üç yaşında vefat etti. Bir duasını okuyalım. Çok iyilik bir canlısı bir insandı. Şurada babaannem, dedem. Dedemlerimin ikisi kardeş oluyor. Annemin babası ve de e, çok ikisinin de arası çok sıktı. Dedemle anneannemin arası da çok sıktı. Daha mezarları yapılacak duruyor. Ruhları şad olsun, toprakları bol olsun, yattıkları yer cennet mekan olsun. Tüm vefat edenlerimizin ailelerimize de sabırlar dilerim.
Bakın bizim köyümüz böyle orman içinde. Şurada evleri böyle. Şimdi de diğer mezarlığa gidelim. Mahmut'un anne tarafından dedemiz e, vefat etmişti. Onun üzerine gidiyoruz şimdi. Merhaba.
Merhaba gülüm, merhaba, hoş geldiniz.
Ve annenle buraya pancar diktim dediydi. Ist voll eingegangen.
Oh, das ist ja auch, ist ja nicht ein
Hm. Oder ist das ihrs? Yok, bu patates. Patates çiçekleri. Eski caminin, bizim köyün kuruluşundaki camiden sonra bu da iki bin yıllarında e, ortalarına doğru yapıldı bu ikinci cami. Bu da benim anneannemle dedemin evi. bin dokuz yüz altmış yıllarının başında, ellinin sonu altmışın başında yapılma. Bakın hali daha ayakta duruyor. Bakarsan çiçek olur, bakmazsan da dağ olur. Yani eskiyi ayakta tutabiliyor musun? Yeter ki sen bak, aynı bir çiçek, aynı bir insan masalı gibi. Kapı kilitli. Annem de oraya fasulyelerini falan dikmiş. Kendileri şu anda yok. Olsalardı girerdik. Evin içine de girerdik. Gösterirdim size. Anneannemin eviyle bizim evimiz neredeyse karşı karşıyaydı. Bakın ormandan görüyorsunuz değil mi? Bizim köyün şurası oba yeri. Bizim köye ait mahalle mahalle ayrı ayrı. Buraya ova yeri diyorlar. Oradan beri böyle geliyorsunuz. Bu ikinci mezarlığa. Şimdi dedemizi de ziyaret edelim. Duamızı okuyalım.
Bu yolun biraz yüksek yerine gelince sizin size bizim köyün yaylasını göstereceğim. Bizim köy zaten bir yayla. Bir de yaylasını <laughs> göstereceğim. Oraya fırsatımız olmayacak bu sene herhalde çıkmaya. Karşıdan karşıya kır, kırı görürüz. Az kaldı. Şuradan yavaş yavaş gözükmeye başladı. Az daha çıkayım. Şurası. Buradan hiç yoktansa bir dört beş kilometre vardır. Bu videonun altına da bizim köyün yaylası kaç rakımda olduğunu yazarım.
Üç.
Ey yüce Allah'ım, taşa, toprağa can veren Allah'ım. Taşların arasındaki ponçakları görüyor musunuz? Ve insanoğlu veya bilerek ya da bilmeyerek hiçbir şeyin kıymetini bilmeden yok ediyoruz. Yansıma da ne güzel gözüküyor.
Denkst du, oi, Anne, können die zu mir rennen und mich jagen? Ja.
<laughs> Tabii. Simge o da bebe. Yanındaki. <laughs> Çok mini minnak.
Simge geliyor buraya.
Ja, Mann.
Sizin çekilmenizi bekliyoruz. Simge, sen önde oturuyorsun. Al bunu az bir çekiyor musun? Biraz başınızı döndürmüş olabiliriz arkadaşlar. Tabii videomuzdan çekiliriz. Hmm. Günaydın ve iyi günler ertesi <laughs> günden. Şu anda saat beş buçuk. Ee, ben biraz yürüyüşe çıktım içimdeki böyle neyse atmak için. Dün en son görüntü zannedersem köyden aşağı inerken inekleri çektik. Şimdi de e, suyu öyle diyeyim. Bazı cümle, bazı lafları çeviremiyorum <laughs> Almancadan. Amacım da zaten e, bu kanalı tekrardan diyeyim, e, Türkçemi daha iyi düzeltebilmek için açtım. Yalan olmasın. Gerçek neyse ben oyum. <laughs> Ee, işte inekleri çektikten sonra videoyu kapattım. Arabayı tekrardan hareket ettik. Ondan sonra eşim aradı. Dedi ki ben dedi gerçekten dedi iyi değilim dedi. Beni dedi almaya gelir misiniz? Neyse. Biz de aşağı yani Tok Niksar'a gelmeden direkt Tokat'a geçecektik gezmeye kızlarla. O dedik madem iyi. Neyse her şey yapılır. İşin başı tabii ki sağlık. Ondan sonra almaya gittik. Eve geldik dedim. Eve gitmeden hadi gel direkt acile gidelim. En azından sana serum falan versinler. Tuzlu serum. O vücuduna iyi gelir. Ondan sonrasına istemedi. Patates kaynat, elmayı rendele, kararsın. Ee, eski beyaz ekmek ver. İştahı yok. Yemiyor. Yemesi önemli değil. Suyu içiyor ya, benim için önemli o. yirmi dört saat. Yeter ki azar azar suyunu iç ki vücuttaki su dengesi e, bozulmasın. İshal e, olunca ve de dışarıya çıkarınca su ne olursa olsun kayboluyor vücutta.
Ondan sonrasına gitmek istemedi. Koca adamı da şey yapamıyorsun ki, kolundan tutup da hadi çocuk gibi götüremiyorsun da. Neyse. E, has, has kocam tabii bakacağım. Refakatçi oldu. O kadar sık olmuyor daha. Bu gece gerçekten rahat uyudu. Çok şükür. O zaman ben de dedim Mahmut Bey sen iyisin. Ben dedim yürüyüşe gidiyorum. Patatesini de kaynattım tekrardan. Ben gelene kadar en azından biraz ılır öyle yer. Arkadaşlarım çok uzattım yine. Kendinize çok iyi bakın. Salgın mı var onu da bilmiyorum ama oldu işte, olacakmış. Vücuttaki toksinleri atmak da iyidir. Ama işte dikkat etmeniz lazım. İlk yirmi dört saat. Ondan sonrasına aslında hastane yolu Mahmut da daha yeni yirmi dört saatini doldurdu. Hadi umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir videomuz olmuştur. Ne kadar uzunlukta olduğunu bilmiyorum. Ama kısa da olsa size günlük atmaya çalışacağım. Görüşme dileğiyle, sağlıkla, huzurla, sevgiyle kalın. İyilik her zaman iyidir. Bay bay.